Atalay, nereye geldik biz böyle? Ha?
Bak sana ne göstereceğim.
Oo, efendim, akvaryuma mı geldik? Ne göstereceksin bana? Aa, Atalay, bu da ne böyle? Ne bunun adı? Aa, ejderha mıydı? Komodo muydu? Bir şeydi. Komodo ejderhası mıydı? Unuttum ben de adını. Atalay, yılan gördün mü sen? Yılanı da gösterebilir misin bana? Aa! Nerede? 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 Bunlar ne? Atalay. Burada ne var? Aa, saklanmış buraya. Bu bir semender mi acaba? Ne? Bak burada, burada, gel gel. Bak burada. Gördün mü? Gördün mü? Gel, burada da var bak. Gördün mü?
Merhaba.
Hey, merhaba mı dedin ona? Evet. Bak gel. Gel şu tarafa da gidelim. Gel bak, şurada da çok güzel bir şey var. Gel. Gel yılana bakalım, gel. Atalay. Gel gel. Seni gel bakalım. Hoppa. Gördün mü kafasını nasıl kaldırıyor?
Merhaba.
Oo, çok değişik. Oo, bu bir yılan.
Merhaba. Ne yapıyorum?
Evet. Ne kadar büyük Atalay. Uzunluğuna bak. Şuralarda ne var?
Merhaba.
O ne? Burada ne var ki? Ben görmüyorum. Aa, bu da yılanmış. Bak yukarıda ağaçta. Uyuyor. Gördün mü? Burada da mı yılan var acaba? Burada nerede? Ha, şurada köşede beyaz bir yılan gördüm. Bir de burada var yılan. Gel bakmak ister misin? Bak bu da şurada. Gel. Hoppa. Gördün mü yılanı?
Gördüm.
Bir de şurada var sanırım ama buradaki nerede ben göremiyorum. Yukarılara mı?
Aha, gördüm.
Ha, burası başka şeymiş, onarımdaymış. Gel gel. Gel yanıma.
Anne.
Ve burası çok eğlenceli bir yere benziyor. Ne göstereceksin bana? Akrep mi? Hey Atalay, akrep. Şuna bak. Wow.
Anne.
Bu bir akrep.
Anne. Akrep ne yapıyor?
Gördün mü akrebi? Aa, akrep. Akrep anneciğim.
Şurada. Bu çok küçük.
İğrenç. Küçük.
Aa, Atalay bak burada ne var, gel.
Anne.
Kurbağa var burada. Kurbağalar babası. Dur. Hoppa. Bak burada gördün mü?
O da.
Bak kurbağa anneciğim bunlar.
Odan.
Burada da var bir tane, gördün mü? Burada da var.
Bak sana sangonu.
Gel, burada da sakallı ejder varmış anneciğim. Wow, şuna bak Atalay. Gördün mü sakallı ejderi? Burada ne var?
Gel. Atalay gel.
Bu ne? Yazmamışlar bir şey. Bu ne ki? Tavşanmış. Tavşan mı hamster mı?
Evet, tavşan.
Hey. Merhaba tavşan. Hey, burada ne var? Dal böceği. Nerede? Aa, şunlar.
Hı hı. Orada bak.
Burası bu alan babanın içine gidiyor zannedersem anneciğim. <laughs> Bakalım Dünya Nehirleri ve Gölleri serisi de varmış. Şu an teraryumdayız. Orada ne var?
Yılan var.
Ay, yılan.
Yaprakların altında.
Evet, şurada gördün. Atalay gördün mü?
Bak.
Bak bir yılan. Gördün mü anneciğim?
Baba bırak beni.
Hadi şimdi buradan geçeceğiz Atalay. Hadi. Wow. Yine bir sürü balık var girişteki gibi.
Atalay.
Amazon yerleri piranha.
Atalay. Pirana.
Aa, piranaymış. Atalay gel. Bunlar piranaymış. Şunlara bak. Pulları ne kadar parlak parlak böyle. Atalay, pulları çok parlak değil mi? Anneciğim bana bak. Bana bak annem. Sen pirana mı gördün? Bir sürü var burada.
Bana ne dediler?
Evet, başka?
Ne bak.
Hey, şurada da büyük balıklar var sanki ama.
Bu ne? Bu ne?
Bunlar da değişik balıklar, zebra gibi.
Ne?
Hey Atalay, şu balığa bak. Ağaca ne yapıyor? Ağaca tutunmuş bu. Çok ilginç.
Sana
Evet. Atalay bak karşıda da var. Şurada da var balıklar. Daha yengeci görmedik değil mi babası? Karşıda da balıklar var. Hadi onlara da bak. <laughs> O bir heykel anneciğim. Heykel yapmışlar.
Anne, anne.
Efendim? Ne?
Anne bana bak.
Hey, balıklar oraya girmiş, evet. Atalay çok güzel değil mi?
Dedi.
Renkleri çok güzel. Aa, dur oğlum. <laughs>
Anneleri karıştırdı.
Anneleri karıştırdı galiba. <laughs> Aynen. <laughs> Merhaba.
Kendisi tam.
Anneciğim çok büyük, gördün mü?
Kendisi.
Ata. Bak oğlum, vatozlar da var orada. Gördün mü? Bak vatozlar var. Gördün mü ileride vatozları?
Vatoz balığı mı babası?
Evet.
Aa, ne kadar değişik renkleri var Atalay, gördün mü?
Bak şunlarda kedi balığı var bak. Kedi balıklarının büyüklüğü.
Aa, efendim annem, bak balıklara kocaman kızım, gördün mü Güliz'im? Valla gerçekten kocaman ha. Çok güzelmiş. Efendim annem. Hey, burası da ne böyle? Acaba içinde ne var? Aa, Atalay şuna bak. Bunlar ne böyle?
Mersin balıkları.
Öyle mi?
Mersin. Hı.
Aa, ne kadar ilginçmiş. Atalay.
Şunların şeyleri çok eski.
Ha, çok güzelmiş.
Ay, yaşayan fosiller.
Bıyıkları var sanki. Hey, şu ağız kısmına bak Atalay, bak bak. Gördün mü ağızlarını? Çok ilginç. Efendim. Aa, orası da ne öyle? Gel şurada da bir yer var. Gel. Gel Atalay. Burada ne var?
Şunun altında.
Ha, evet. Timsah mı? Yo. Timsah galiba.
Hı.
Atalay timsah var.
Timsah.
Yavru timsah bak.
Atladı, sinirlendi.
Burada. Yavru timsah var ama çıkmak istemiyor sanırım. Gördün mü?
Neden?
Çıkmak istemiyormuş anneciğim.
Bak timsah saklanıyor orada.
Saklanmış oraya.
Gördün mü timsahı oğlum? Bak orada altta.
Tahtanın altına bak.
Ha, gördün mü?
Heh, hareket ediyor Atalay.
Gördün mü?
Bak. <laughs> Dur şimdi çıkacak galiba yukarıya. Yukarıya mı çıkmaya çalışıyor? Hey, ne yapıyor öyle? Nefes mi alıyor ya?
Aha. Nefes alıyor orada.
Ha. Sonra tekrar geri gelecek değil mi? Gel anneciğim. Aa, bu da ne böyle? Aynı denizaltına benziyor.
Benim eğilmeme gerek yok burada.
Atalay.
Bak deniz yıldızını gördün mü?
Aa, çok güzeller. Atalay deniz yıldızı.
Anne ben gidiyorum.
Sen gidiyor musun? DENİZALTI mı kullanıyorsun sen şu an?
Evet.
Aa.
Baba. Ben.
Atalay yengeç var gel.
<laughs>
Gördün mü yengeci?
Ne? Yengeç mi? Atalay'ın favori hayvanı. Bak şurada.
Bak burada.
Gördün mü?
Gördün mü?
<laughs> Çok umduğu gibi değildi sanırım.
Konuşma olsun yetenek.
Evet. Ay şu da çok güzelmiş. Bayıldım. Atalay ne sürüyorsun?
Anne ben deniz altı.
Öyle mi? DENİZALTI mı sürüyorsun? Aa, çok güzelmiş burası Atalay. Evet, yılan balığına benziyor Atalay, gördün mü sen bunu? Bak.
Anne. Ne? Ne var ben?
Atalay köpek balığına yaklaşıyorsun. Çabuk çevirdi beni. Bak köpek balığı geliyor. Çevir, çevir, çevir.
Hey.
Hadi şu fren gibi bir şeyi de çek. Bunu ne işe yarıyor Atalay? Böyle mi yapıyorsun? Aa, çok güzel kullanıyorsun. Köpek balığı geliyor. Kaç, kaç, kaç çabuk. Çabuk kaç. <laughs> Atalay'cığım dikkat et, sakın düşme. Atalay burada bir sürü balıklar var, gördün mü? Aa, gel. Gördün mü? Yetti mi sana balıklar? Gel aşağı inelim hadi. Gel gel gel. Baba nereye gitmiş? Arabamız nerede? Gel gel. Burada baba gel. Nereye? Denizaltına sonra gel. Atalay şuna bak. Bu da ne böyle? Ata ne bu?
O deniz halası.
Deniz anası. Evet şuna bakar mısın? Nasıl gidiyor? Aa, ne göstereceksin bana? Atalay baba çağırıyor. Bak bir şey görmüş. Atalay baba çağırıyor. Gel gel. Oo, yılan balığı. Şuna bak. Çok ilginç. Atalay gel gel.
Ata yılan balığı bu da, gördün mü? <laughs> Korktun mu? <laughs> Korktu.
Bak bak gel.
Atalay bak vatoz. Aa, üst kısmında başka hayvan var mı? Yok.
Merhaba. Hadi.
Ata ikisi bir geldi sana, bak bak. Gördün mü? Burada ne kadar çok şey var. Yılan balığını da gördü Atalay.
Gel oğlum.
Birden gelince biraz korktu ama. <laughs> Ata bu neymiş? Geç. Bana bak. <laughs> O da ne? Bakıyorum. O da ne? Ne var? Aa, köpek balığı. Köpek balıkları sanırım orada Atalay. Çabuk gel. Gel gel, köpek balıkları buradaymış. Hadi. Gel gel. Baba çağırıyor bak. Köpek balığı varmış orada. Koş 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 koş. Dikkat et, dikkat et.
Köpek balığı var gel.
Hoppa. <laughs> Atalay köpek balıkları varmış burada. Çok heyecanlı.
Bak asıl burada işte gel. Bak köpek balığı.
<gasps> Aman Allah'ım Atalay çok güzel.
Bak köpek balığı. Gördün mü?
Ata. Burası harika. Aa,
Vatos. Vatos ne yapıyor Vatos? Bak büyük orada. Köpek balığı nerede?
çok güzelmiş burası. Köpek balıklarını da görüyoruz. Harika. Ata bana bak.
Gidelim mi anne?
Oo, burası da Timsah Park'mış. Biraz önce Aqua Park'ı geçtik. Şimdi Timsah Park'a doğru gidiyoruz. Timsahlar nerede? Aa, buldum burada. Hey, timsahlar buradaymış. Bir tanesi de suda, ne kadar büyük. Şu ağzındakine bakın, dişlerine bakın. Aa, acaba burada başka? Aa, kaplumbağa var. Çok güzel.
Dede. Baba.